Şimdi ben sana söyleyeceğim. Bu kadar federasyon başkanı gördük, tanıdık. Doğru mu?
Doğru.
Allah var. Yıldırım Başkan'ı da tanıdık. İşte Haluk Ulusoy'u da tanıdık. Abi kim var? Mahmut Özgen'i tanıdık. Nihat Özdemir'i daha eksiğim var.
Levent Bıçakçı, Hasan Doğan,
Hasan Doğan'ı rahmetli tanıdık. Levent Bıçakçı'yı tanıdık.
Abdullah Kıyılı da bir ara oldu.
<clears throat> Kısa bir dönem oldu hele Abdullah.
Kısa bir dönem. O da başkan oldu.
Şimdi geçmişe döndüğümüz zaman bu başkanları tanıdık. Ve şimdi gerçekten işte bak kuma başını gömmüş Sayın Mehmet Büyükekşi'yi tanıdık. Sağ olsun. Yani Türkiye'ye gelmiş geçmiş efsane bir başkana sahipsin. Türk futbolunu fevkalade güzel yönetiyor. Çok güzel yenilikler yapılıyor. Teknolojiyi kullanıyor. Yapay zeka falan ama bence normal insan zekası bize yeterli. Yapay zeka bizi bozuyor çünkü. O bile yok. Normal insan zekası. Futbol zekası. Futbol aklı yok. Futbol yönetimi yok. E nasıl olacak abi? Ya biz şimdi burada ne yapacağız yani Allah aşkına? Şimdi bunlar bunu anlamıyor. Kulüpler zaten bitmiş. Kulüpleri teslim almış federasyon. Onlar kıpırdayamıyor. Atıyor, tutuyor kulüpler. Oraya gidiyor hepsi hazır ola geçiyor. Göreceksiniz bak Suudi Arabistan hikayesi gibi. Kulüplerden bir şey olmaz. Bu devrimi buradan Lider Haber'den başlar, Telegol'den. Milyonlarca Türkiye'de, milyonlarca yurt dışındaki Türkiye'ye yayılır bu devrim. Bu devrimi taraftar ve halk yapar.
Doğru.
Yapacak abi. Baskıyı taraftar yapacak. Riva'ya mı yürüyeceksin? Özlük hakkı yani özgürlük hakkını kullanarak, demokrasinin içinde kalarak tabii, bunu protestosunu yapacaksın. Şimdi başkanlar kulüpleri yönetiyor. Tamam. Ellerinde yetki var mı? Ne güzel dün Serhat'la hesap yaptık. 3'te 1 oy dedi. 100 mü? 102 mi ne?
101.
101 oyu bulursanız dedi. Bu dedi devirirsiniz dedi federasyonu. Buyurun abi. Şimdi şu konuşmalara bakıyoruz. Hepsi ölmüş bitmiş. İsyanda. Çıldırıyor yöneticiler. Bağırıyor. Böyle oldu benim hakkımı yedi bu hakem. Öyle mi? Vallahi bravo size.
Ya dört büyük kulübün, hadi aşağıdakileri boş ver.
He. Gidin şimdi. Abi Gökmen abiciğim. Son bitiriyorum sana vereyim.
Aşağıdakileri boş ver. Dört büyük kulüp. Tamam ver.
Oyu topla abi değil mi? Yanlışım var mı?
Doğru.
3'te 1'i bu federasyonu kumdan. Şu neydi? Şunu ismi neydi şeyin? Ne kuşuydu bu? Deve.
Deve kuşu.
Deve kuşu.
Deve kuşu işte.
Deve
Tamam dur abi bazen karışıyor. Deve kuşunun da kafasını hiç olmazsa kumdan çıkartırız.
Eskiden bunun kamerası vardı.
Nerede abi? Ha deve kuşu kabera.
Türkiye'de eskiden.
Metin Alasya Zeki Akpınar doğru.
kabere baba.
Evet.
Kamerası deyince biz de ne?
Yok Kabera dedi.
Doğru.
Metin Alasya Zeki Akpınar.
Kabere, kabare.
Tabii tabii.
Taksim'de.
Taksim'de kamerası vardı.
Taksim'de evet, kabere.
Ben gittim abi.
Ben de gitmiştim. Ben de seyrettim.
Müthişti ya. Ya bizde de şimdi tiyatro deniyor işte, futbol tiyatrosu.
Peki şimdi bir de gelmişken bir şunu söyleyeyim ben.
Galiba.
Şimdi bu kadar bu dört büyük kulübün başkanları, yönetim kurulları, senelerdir yüz küsür senelik kulüpler.
Ben şunu anlayamıyorum ya. Bu federasyon başkanı kime güveniyor ki bu kadar ısrarla çıkıp çıkıp böyle insanlarla dalga geçer gibi basın toplantıları yapıyor işte yazılı olarak.
Kendine güveniyor. Kime güvenecek ya?
Abi ne? Abi ya kurban olayım bir yerde güveniyor.
Yok abi, kendi fikri bu kadar, bunları söylüyor.
Ya sevgili abicim bu kadar hata, bu kadar yani futbolu öyle hale getirdi, kirli kirli her tarafı kirlendi. Ana pislik içinde bir Türk futbolu var. Bu ama abi tamam yapan o da kime güveniyor da gitmiyor.
Ama yapan o.
Abi Türkiye'de birine güvenip de gitmez bunlar.
Ben şimdi yok öyle şey. Ben tahmin etmiyorum. Ben şunu tahmin ediyorum. Benim demek istediğim şu çocuklar. Şu yani. Hani bu iş oynayanlarla daha kolay olur. Bu işi oynamayan insan sonradan öğrenemez. Belki fikri olur, öğrenir. Hani 3 tane adam tutar, 5 tane adam tutar, yapmaya çalışır. Bu iş öyle bir iş değil. Bu iş çok ayrı bir iş.
Heh.
Tamam mı?
Emek.
Çok emek isteyen.
Liyakat. Soyunma odası.
Mesela Mustafa ile geçen gün bir konuşma yaptım burada, değil mi?
Evet abi.
Adam anlatıyor.
Su gibi.
Tıkır tıkır gidiyor.
Anlat. Hepsi öyle.
Neden? Alttan tabandan gelmiş, böyle buralara kadar gelmiş, ölmüş. Mesela yarın Fatih'i çağırın.
Çağır.
Tamam.
Şenol Hoca, Yılmaz Hoca.
Şenol Hoca'yı çağır. Yılmaz.
Hepsi.
Hepsine sor.
Zaten benim dediğime geliyorsun.
Ama bak, onlar oradan gelmedi.
Benim dediğime geliyorsun abi.
Fark orada. Onlar işi bilmiyorlar.
O zaman abicim o zaman göndereceksin.
Seçenlere söyle.
Gidecek.
Seçenlere.
Seçenlere.
Gidecek, gidecek.
Bu Kulüpler Birliği seçti getirdi.
Gidecek abi o zaman.
Onu
O
Gökmen
söylüyorum ben
zaman
abi.
sana.
bir dakika biz de taktik değiştirelim. Bundan sonra TFF yönetimine destek verelim. Çünkü madem bu kulüpler seçti, bu kulüpler onu göndermek için bir davranış içine girmiyorlar.
Ben vermem abi.
Bir eylemde bulunmuyorlar.
Yok.
Biz de keriz miyiz yani? Biz sürekli kulüplerin burada hakkını savunacak insanlar mıyız?
Ama senin görevin bu.
Abi onlar niye peki bu işi yapmıyorlar?
Abi bir hata var. Tamam. Bir hata var. Tamam mı?
Niye medyayı kullanıyorlar?
Tamam mı? Hatayı gören insansın ve sen diyorsun ki bu yanlış. Artı bu da yanlış diyor bu da. Bu da diyor hepsi yanlış diyor buna. Dediğin doğru.
Ama belki bunu basın toplantılarında söylüyorlar ama adamla bir araya geldiğinde veya federasyondan birileri gördüğünde ya tebrik ederiz, teşekkür ederiz, gayet iyi çalışıyorsun diyorlar.
Onları söyleyen insan böyle olduğu zaman bu lafları çok zor eder.
Ya size ben bir şey soracağım.
Etmez laflar.
Bir şey soracağım.
Ali Koç düne kadar övmüyor muydu abi federasyonu?
Ödü.
Yere göğe koyamıyordu. Sayın Başkanım şimdi tekrar vereyim o bandı.
Ay geldi mi baş bantta? Yok hayır öbür bantta.
Ya yok, öbür bantlar hazır.
Heh.
Verelim arka arkaya. Metin Öztürk'ün açıklamaları, Süper Kupa finali Suudi Arabistan'da oynanması.
Tamam. Onu da
Sonra da arkasına da Ali Koç'un sözlerini verelim.
Galatasaray Kulübü ikinci başkanı olarak değil, Metin Öztürk olarak söylüyorum. Kesinlikle, kesinlikle ve kesinlikle Süper Kupa finalinin Türkiye dışında oynanmasını bir taraftar olarak istemiyorum. 30 milyon taraftarın görüşü de bu. Eminim ki Fenerbahçe taraftarının da görüşü bu. Daha karar verilmiş bir şey değil. Federasyon bu yanlıştan değil, yap yanlıştan, yanlış ötesinden hemen dönsün.
Fenerbahçe Spor Kulübü Yüksek Divan Kurulu Başkanlığı'na Cumhuriyetimizin 100. yılında Süper Kupa finalinin Atatürk ilke ve devrimlerine karşı bir ülkede oynanması, Atatürk ilke ve devrimlerinin yılmaz savunucusu Fenerbahçe'mizin tarihiyle, şan ve şerefiyle bağdaşmayacağından Süper Kupa finalinin Atatürk Olimpiyat Stadyumunda veya Samsun 19 Mayıs Stadyumunda oynanmasının kabulünü, Yüksek Divan Kurulumuzun oyuna sunulmasını, alınacak olumlu kararın yönetim kurulumuza bildirilmesini arz ve teklif ederiz. Saygılarımızla 5 Kasım 2023. Efendim, önergeyi yüksek oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Ciddi bir gayri ciddi iki tane açıklama. Buraya kadar durdum. Galatasaray'ın yaptığı açıklama, bir daha verebilsek gayri ciddi. Ben Galatasaray ikinci başkan olarak değil, düzelt eğer hata söylüyorsam.
Evet.
Ben diyor bir Metin Öztürk olarak açıklama yapıyorum diyor.
Bir taraftar olarak.
Bir taraftar olarak diyor açıklama. Bak, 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 bak.
Oyun içinde oyun var ya.
Bak, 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 bak. Şu ay Galatasaray'ın yaptığına bak abi. Sonra Galatasaray düşmanı olduk. İki açıklamayı bir daha ver Allah'ını seversen. Ya böyle açıklama olur mu ya?
Ulan hangisi doğru? Sen de devamlı Galatasaray Galatasaray diye diye bir hal oldun be.
Abi ama açıklamaya bak. <laughs> Tamam ver açıklamayı. Bir daha versin.
Adamı hasta etme ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Versin bir daha.
Her şeyde Galatasaray.
Bir dakika.
Ama böyle
Bir dakika.
Sen çok musun şeysin ya?
ya açıklamaya bak. Ya
Arkadaşlar.
Hayretsin ya.
Bir dakika.
ben ya açıklamaya bak.
Ulan hangisi güzel açıklama yapıyor?
Ya abi işte Uğur Dündar nasıl boş ver?
Hangisi? Ya boş ver sen Uğur'u Muğur'u.
Divanda gayet ciddi bir
Hayretsin ya.
Adnancığım.
onların önünde abi.
Bunlar
Başlayacağım ha.
Ama abi olaya bak ya.
gerçekçi olalım. Bir dakika, gerçekçi olalım. %100 katılıyorum. Bunlar Selim abiye katılıyorum. Daha önce Futbol Federasyonu'na yazılı ve sözlü söylemişler, anlaşmışlar. Ama taraftarın gazını almak adına ve medyaya şirin gözükmek adına öbürü diyor ki ben ikinci başkan olarak değil, bir taraftar olarak, bir Metin Öztürk olarak karşıyım diyor.
Aynen. Heh. Tamam işte. Ne demek bu ya? Evet, yanlış mı?
O büyük skandal.
Büyük skandal.
Öbürü de Şeyde kendisi ortada yok Ali Bey. Şeyini Uğur Dündar'ın üzerine atmış. Yüksek Divan Kurulu'nda alkışlatıyorlar.
Herkes oynuyor be.
Ha, tabii oynuyor ya.
Bu da burada oynuyor.
Kim?
Bu.
Ben oynamıyorum. Bak şimdi ben yanlış anlıyorsun beni.
Hayır diyor ki
Sen Gökmen abi.
birisi diyor daha ciddi, daha kurumsal bir açıklama yapıyor.
Daha ciddi bir açıklama. Daha özür dilerim.
Öbürü dalga geçer gibi konuşuyor diyor.
Bir daha verme hakkımız var mı?
Var.
Bir daha verelim. Sen o zaman karar ver. Kızıyorsun hemen.
Metin Öztürk bölümünde duralım lütfen hemen.
Lütfen. Tamam bak. Bir daha.
Galatasaray Kulübü ikinci başkanı olarak değil, Metin Öztürk olarak söylüyorum.
Bir.
Kesinlikle, kesinlikle ve kesinlikle Süper Kupa finalinin Türkiye dışında oynanmasını bir taraftar olarak istemiyorum.
Buyur.
Bitti.
30 milyon
Ne var?
Bitti.
taraftarın görüşü de bu.
Ne var bu da? İstemiyorum diyor.
Ama Galatasaray
Ayrı.
Eminim.
Ya kardeşim
resmi olarak bir şey.
Tamam. Okey.
resmi veyahut değil. İkinci başkan adam ya abicim orada o lafı söylerken değilim diyor.
Değilim diyor ama ben.
Öyle algılamayın
Evet değilim diyor.
O zaman şöyle yapacaklar abi.
diyor.
İki kulüp başkanı birbirini arayacak.
Otursun Uğur, evet. Gelsin Dursun Özbek'te.
Diyecekler ki çıkalım halkın karşısına bir basın toplantısı yapalım.
He.
Biz bu kararı kabul etmiyoruz. Biz maçımızın Türkiye'de oynanmasını istiyoruz diyecekler. Maçaları yiyor mu?
Yemez. Aferin. Güzel laf et.
Yapamıyorlar.
Hadi.
Metin Öztürk'ü konuşturuyor.
Heh.
Öbürü Uğur Dündar'ı konuşturtuyor.
Hadi. Evet hadi.
Alkış. Şimdi taraftar diyecek ki, Metin Öztürk diyecek ki, Metin Öztürk diyecek ki
Ve doğrusu seninki.
Bizimki ne yanlış?
Tamam.
arkadaşlar ben söyleyebileceğim kadar söyledim. Ne yapabilirim? Şimdi burada yani tamam.
Hepsi dansöz ya. Ya dansöz kıvırıyorlar abi. Hangi pavyonda çalışıyorlar bilmiyorum ki yani.
Ya yok öyle değil. Yok yok
Abi bir dakika.
Adamı hasta ediyorlar ya.
yapma Gökmen abi.
Gökmen abi.
Çok şey yapma ya. Öyle değil ya.
Ya bir şey söylüyoruz.
Biz eleştiriyoruz bir şey.
Güzel gidiyorsun.
Evet.
Ya tamam da abi.
Nereden aklına geliyor pavyon?
<laughs> Öyle değil.
Ya pavyon mu kaldı abi Türkiye'de?
Ya abicim ya kurban olayım ya.
Gece kulübü demek istedim.
Bunlar dışarı çıktıkları zaman sallamadı.
Pavyon, pavyon dedi.
Medya önünde yapmadıklarını bırakmıyorlar. Sonra gidiyorlar Kulüpler Birliği'nde toplantı ediyorlar.
Ya Metin Bey yine iyi niyetiyle, iyi niyetiyle
Her zaman artık öyle hale geldim ki çayda çıra oynuyorlar. Birbirlerine sarılıp öpüyorlar. Tebrik ediyorlar. Ulan dışarıda yapın be. Dışarıda yapın. Herkes görsün. Saygı duysun. O da yok. Yeter ya.
Yine arka abicim sevgili.
Yeter ya.
ya abi en güzel yorumu Selim abi yaptı. Ne dedi?
Tamam ben geçtim. Ben geçtim abi süper.
Bunlar arkadaşlar anlaşmasa federasyon böyle bir kararı açıklayamaz.
E alamaz diyor. Selim abi kaç yıldır federasyonu tecrübeli adam ya.
Selim abi doğru söylüyor. İkisi de samimi değil iki kulüpte.
Değil ha.
Tamam mı?
Onu diyorum abicim sana.
Uğur Dündar orada şovunu yapıyor.
Ama Uğur Dündar bir tık önde abi.
Metin Öztürk ya tam bir tık iki tık 10 tık olsun ne olacak?
Bak kusura bakma. Tamam haklısın. Güzel anlat. Güzel anlatıyorsun.
Öbürü de taraftara şirin gözükmek için popülizm açıklaması yapıyor.
Heh.
Sonuçta iki kulüp başkanı ortak çıkıp veya ayrı ayrı biz bu kupayı kesinlikle Türkiye'de oynayacağız ve Suudi Arabistan'a gitmeyeceğiz diyebiliyorlar mı? Diyemiyorlar.
Ne dedim?
Çünkü maçaları yemiyor.
Maçaları yemiyor dedin değil mi? Heh güzel laf.
Çünkü para
Gidecekler gör bak.
Hayır abi gidemeyecek.
kazanacaklar.
Gidecek
Para
Gidecekler abi gidecek.
görürsün.
kazanacaklar. Doğru mu Selim abi?
Görürsün bak.
Doğru, doğru.
Para
Gidecekler gidecekler.
Görürsün.
Hele turnuva filan dedin ki
Suudi Arabistan'a gidecekler.
Evet Gökmen abi gidecekler. Biliyorum.
Gidecekler değil. Gitmek istiyorlar zaten abi. Gitmek istiyorlar.
ya para kazanmak
Ya para da
Para
istiyor. Para
kazanacak adam.
kazanacaklar.
kazanacaklar.
Öbürü dümen abicim. Dümen suyu ya o.